Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Güzeller güzeli başarılı oyuncu Ebru Şahin ve sevgilisi Cedi Osman'dan yepyeni görüntüler geldi. Hercai dizisindeki rol arkadaşının düğününe giden çiftimizden yepyeni görüntüler geldi. Ebru Şahin kendi sosyal medya hesabından bu görüntüleri paylaştı. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Ebru Şahin şimdilerde Destan dizisi için hazırlıklar peşinde. Destan dizisinin çekimleri gelecek hafta başlayacak. Ebru Şahin'e dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Ebru Şahin ile ilgili her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.